Selam. Oh, of vay canına, bugün muhteşem görünüyor. Ve ben de yani daha az muhteşem gözüküyorum tüh. Ha, bugün pek iyi görünmüyor nedense. Ama onu neşelendirmek için ne yapabileceğimi biliyorum. Bunun kesin çözümü makas olacak. Sen onunla ne yapıyorsun? Ürkütüyorsun beni. Hayır. Evet, hadi kıpırdama. Biraz kesim yapmam lazım. Sadece buradaki dikiş izlerini takip etmem gerekiyor. İşte budur. Ben bir dahiyim. Şimdi bluzunun kollarını almam gerekiyor. Vay canına, acayip fark etti. Ama daha işimiz bitmedi. Aha, gözlüğüm mü? Tamam, onu çıkarttım attım. Kimin önünü görmeye ihtiyacı var ki, değil mi? Ayrıca bu kesiyi de biraz genişleteceğim. İşte oldu. Tamam, aynen dediğim gibi meyve suyunu ben getirdim. Ve ben de bardakları getirdim ama hepsi bu değil tabii. Ayrıca çikolatalı atıştırmalıklar getirdim. Aman tanrım, bu en sevdiğim şey. Benim de. Hadi kapağını hemen açalım. Uuu, şu müthiş leziz çikolataya bak. Şimdi bunu ekmeğin üstüne bir güzel yayıyoruz. İşte böyle, bu senin için. Harika, çok teşekkür ederim. Bunun için bir de peçeteye ihtiyacım var. Çok güzel. Teşekkür ederim. Rica ederim, arkadaşlık bunun için değil mi? Şimdi sıra bende. Of, olamaz. Üstüme döktüm çikolatayı. Ah, olamaz. Bir dakika, bu peçeteyi al hadi. Harika, teşekkürler. Umarım işe yarar. Hayır, bütün yaptığım üstüme iyice yaymak oldu. Of, fena oldu. Yapabileceğim bir şeyler olmalı. Bir dakika, saçımdaki bu kurdele bu işin çözümü olabilir. İyi de bununla ne yapacağım ki? Güven bana. Atletini şimdi öyle tutup tersini bana çevir. Tamam, şimdi sıra kurdelede. Kurdeleyi böyle atletinin askılarından geçireceğim. Tamamdır, hazır mısın? Şimdi kurdeleyi başından geçiriyoruz. Güzel. Ama daha işimiz bitmedi. Tekrar kurdeleye ihtiyacımız var. Şimdi kurdeleyi atletin içinden geçireceğim. Aynısını diğer tarafta da yapacağım. Ah, anladım. Bundan sonrasını kendim halledebilirim. Kurdeleyi böyle arkadan bağlayacağım. Merhaba hanımlar. İşte biz de pikniğe geldik. Kıyafetini tam zamanında hallettik. Vay canına, bugün kıyafetin yakıyor. Oho, teşekkürler. Hadi buyurun, bir sürü atıştırmalığımız var. Bir bakalım. Ha, vay canına, bu kıyafet çok hoş, bayıldım. Uf, olamaz, çok pahalıymış. Bir bakayım yine de. Evet, cebim bomboş. Peki diğerinde? Tüh, çıka çıka $1 çıktı. O zaman onu kendim yapmam gerekiyor. Yok, yok, hiç olmaz. Bu hiç ama hiç olmaz. Aa, işte bu olabilir. Bu tam ihtiyacım olan şey. Aa, hadi ama bu delik de nereden çıktı şimdi? Şaka mı bu? Bir dakika, ne yapacağımı biliyorum. Pekala, delik pantolonumla makasım hazır. Şimdi kesme zamanı. Buradan başlayacağım. Güzel ve düzgün görünmesi için dikkatli olmalıyım. Güzel, şimdi şu yönde keseceğim. Delik burada. Böyle tam deliğin çevresinden kesiyorum. İşte üstünde delik olan pantolonu çok hoş bir bluza dönüştürdüm. Ben bir dahiyim. Aslında şunun bir resmini çekmeliyim.
Pekala, müziğim hazır ve şimdi bana boya lazım. Hadi boyamaya başlayalım. Evet, bu renge bayıldım. Çok iyi oluyor. Şuradan da geçeyim. Uf, ben niye yalnızım? Bir mesaj atayım bari. Buraya oturmuş seni bekliyorum. Çok sinir bozucu. Ne? Bu da nedir? Aa, bu gerçek olamaz. Boya ıslakmış. Olamaz, buna inanamıyorum. Şimdi de bütün elim boya oldu. Aa, bir dakika. Olamaz. Pantolonum. Islak boyanın üstüne oturmuşum. Bu korkunç. Bu niye bana oluyor? Ben şimdi ne yapacağım? Belki silip çıkarabilirim. Önce şu elimi bir temizleyeyim. Uf, hiç işe yaramadı. Belki kumaştan çıkar. Uf, çıkmıyor. Bu başıma gelen en kötü şey. Evet, bu bayağı güzel bir şey oluyor. Ne? Oradaki kız ağlıyor mu? Ona acıdım ya. Gerçekten ağlıyor. Aa, selam. Eminim sorunu çözebilirim. Aha, benimle mi konuşuyorsun? Oradaki tek kişi sen olduğuna göre hadi gel buraya. Of, neyse. Sanırım kaybedecek bir şeyim yok. Bir dakika, bir dakika. Hadi ağlamayı bırak. Al şunu. Ay amanın. Of, pardon. Temiz mendilim buralarda bir yerlerde olmalı. Hayır, uzaklaş benden. Bunun bir yararı olmuyor. Bir dakika, bir dakika. Sorununa gerçekten bir çözüm bulabilirim. Kıpırdama şimdi. Bırak pantolonuna biraz boyamdan uygulayayım. Pekala, arkanı dön şimdi lütfen. Teşekkürler. Harika oluyor. Sadece boyayı biraz aşağı doğru püskürtüyoruz. Yan tarafı da sarıyla boyayalım. <laughs> Uuu, müthiş görünüyor. Diğer tarafa da yapalım. Evet, her yeri daha çok boyuyoruz. Oh, vay, müthiş görünüyor. Buna inanamıyorum. Bir şey değil. Çıkan sonuç son derece tatmin edici oldu.
Wow.
Harika. Sana bunun için ödeme yapmalıyım. Oh, teşekkürler. Hadi bay bay. Bana ödediği paraya inanamıyorum. Selam.
Hey.
Geç kaldığım için üzgünüm ama geldim işte. Uuu, sana kötü bir haberim var.
What?
Evet ama önce bu tarafa gitmemiz lazım. Hadi gel.
Okay.
Ha, selam. Demek geri döndün. Bak, tabelamı değiştirdim. Eşsiz tasarımlar için $10. Uf, bugün hava ne kötü. Merhaba hanımefendi, işte bugünkü menümüz. Teşekkürler. Aman tanrım. Tam karşımda tek başına oturuyor. Bu tarafa bakıyor. Ona şöyle cilveli bir el sallayayım.
Ew, yuck.
Of, neler oluyor? Benim neyim var? <laughs> Bu flörtleşme işi onu çok utandırdı. Oo, şu kıza bak.
Wow.
Kızıl saçları muhteşem. Çok hoş biri.
Ne? İlgisini çeken şey bu mu yani? Bu şu ana kadarki en güzel pastamız oldu. Ha, görünüşe bakılırsa gidip bir sipariş daha almalıyım. İşte gidiyorum. Merhaba bayım, size ne getireyim? Vay canına, ne çok kırmızı giymişsin. Kırmızı en sevdiğim renktir. Oh, bu ne hoş. Peki şimdi siparişinizi alabilir miyim? Aa, tabii, şunu alayım lütfen. Bir dakika. Az evvel en sevdiği rengin kırmızı olduğunu mu söyledi? Benim üstümde kırmızı bir şey yok. Ne saçımda ne saçlarımda. Bu haksızlık. Bunu nasıl bilebilirdim ki? Ve kırmızı önlüğü var diye bütün dikkatini ona verdi. Çocuk benimle flört etti diye çok üzüldü. Her neyse, işte siparişiniz. Umarım seversiniz. Buna inanamıyorum. Hiç adil değil. Şu an çok kızgınım. Siparişinizi getirdim efendim. İşte buyurun. İşte hepsi harika görünüyor. En sevdiğim kırmızı sebzeler. Afiyet olsun. Şimdi orada ne yapıyor? Kırmızı yiyeceklerini mi yiyor? Uf, olamaz, bir kız daha. Ve o da kırmızılar giymiş. Onun da güzel olduğunu düşündü ve bu sadece kırmızı giyiyor diye. Bir saniye. Belki ben de... Aman tanrım, sanırım yapabileceğim bir şeyler var. Bir saniye. Burada üstünde çalışabileceğim ne varmış bir bakalım. Ah, tabii ya. Kırmızı bir şemsiyem var. Şimdi şemsiyemi bir açayım. Pekala, o zaman bu şemsiyeyi bir eteğe dönüştüreceğim. Modeline ve parlak rengine bayıldım. Ah, bana bakıyor. Hey selam, nasıl gidiyor? Aman tanrım, ona hemen bu gülü vermeliyim. Çok güzel olduğun için bu gül bana seni çağrıştırdı. Oh, çok teşekkür ederim. Benimle gelmek ister misin? Ne? Bu da nedir? Şemsiye falan mı? Bununla ne yapsam hiç bilmiyorum. Ah, çok uykum geldi. Artık uyusam iyi olacak. Şöyle güzelce bir dinlenmek için sabırsızlanıyorum. Bu telefondan mı geldi? Nerede bu? Aha, işte buldum. Pekala, kim arıyormuş acaba? Alo? Selam, ne haber? Şu an ben harika bir partideyim. Buraya gelmen lazım hemen, hepimiz senin gelmeni bekliyoruz. Of, ama ben çok yorgunum. Bir dakika. Dayamanın tarihi nedir? Unuttum mu yoksa? Olamaz. Büyük parti bugünmüş ve ben onu unutmuşum. Ne giysem ki? İşte bu hiç fena olmadı. Tamam, şimdi çantamı hızlıca bir kontrol edeyim. Merhaba Penny. İşte geldim. Herkese merhaba. Üzgünüm geç kaldım. Uf tatlım, üstündeki bu şeyler de ne? Uuu, partiye böyle mi gelmiş? Bu bir seçim meselesi sonuçta, değil mi? Fenaymış. Olmaz, kameramın bunu görmesine izin veremem. Evet, bunu söylediğime üzgünüm ama üstündekiler pek harika görünmüyor. Çok cicili bicili olmuşsun. Kesin başka bir şeylere ihtiyacın var. Buna inanamıyorum. Çok büyük bir hata yaptım. Bunu düzeltmek için yapabileceğim bir şeyler olmalı.
Hayır, bu fiyonkların hiçbiri işe yaramaz. Saçlar da artık çok demode. Aa, bir dakika. Elimde bu iki saç tokası var. Evet, bunlarla kesin iyi bir iş çıkarabilirim. Şimdi örgülerimi bir açayım. İşte böyle. En güzeli saçları açmak. Şimdi işe girişeyim. Pekala, buna hazır mısınız tokalar? Hadi bakalım. Saçımı böyle yukarı kaldırıp sonra tokanın içine sokacağım. Şimdi saçımı dolayıp tekrar tutturuyorum. İşte oldu. Sonra saçımı biraz daha genişletiyorum. Ve yerinde durması için birkaç tel toka takıyorum. Güzel, yerinde sapasağlam duruyor. Harika oldu. Tabii şimdi diğer tarafı da yapmam gerek. Ve bu da bitti. Artık cicili bicili saç tacına gerek kalmadı. Penny, bak işte döndüm. Aman tanrım, saçına yaptığın şeye bayıldım. Çok güzel olmuş. Bunu hemen halletmiş olduğuna inanamıyorum. Vay canına, ona şimdi bir bakın. Saçı çok daha iyi görünüyor. Aa, onun hemen bir fotoğrafını çekmeliyim. Evet, hadi çek bakalım fotoğraflarımızı çünkü harika görünüyoruz. Sen bu dönüşümlerden hangisini denemek isterdin? Yorumlarda bize bildir. Ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.